İlimizde şehrin doğu ve batı girişlerinde sağlık personeli tarafından yolcuların ateşleri ölçülüyor. Vatandaşlar polis ekipleri tarafından zorunlu olmadığı sürece seyahat etmemeleri konusunda da uyarılıyor. Ülke çapında alınan koronavirüs tedbirleri kapsamında Bolu'da D100 karayolunun doğu ve batı şehir girişlerinde İl Sağlık Müdürlüğü ve İl Emniyet Müdürlüğü personeli tarafından sıkı denetimler uygulanıyor. Görevli sağlık personeli şehre giriş yapan vatandaşların ateş ölçümlerini yaparak sosyal mesafeye uymaları konusunda bilgilendirme yaparken polis ekipleri de sürücüleri zorunlu olmadıkça seyahat etmemeleri konusunda uyarılarda bulunuyor. Sürücüler alınan tedbirlerden memnun olduklarını da iletirken uygulama nedeniyle tek şeride düşürülen yolda uzun araç kuyrukları oluşuyor.